Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun sorular nedeniyle seçtiğimiz konu HİFU nedir, LİFU nedir, farkları nedir ve biz bu tedavileri kimlerde uygulamayı doğru buluyoruz? Bugün size bir sürprizim de var. İki konuğum var. Doktor Musa ve Ayşe. Ayşe ile tanıştırayım efendim sizi. Bugün Ayşe üzerinde de size bölgeleri de göstereceğiz. Bundan sonraki çekimlerimin çoğunda da bize eşlik edecek kendileri. Sevgili Musa, nedir bu LİFU?
LİFU odaklanmış, fokuslanmış ultrason teknolojisiyle doku altında ısı artırmamıza sebep olan ve kolajen üretimini tetikleyen bir teknoloji.
Yani kolajeni aslında hani 20'li 25'li yaşlardan sonra azaldığı düşünülürse pek çok kişi için ihtiyaç olan bir uygulama değil mi?
Aslında 30 yaşından itibaren her yaş grubunda önerdiğimiz bir tedavi.
Yapılabilir. Peki bizim aslında medikal estetikteki temel hedefimiz bu. Yani kolajeni uyarmak, kolajeni uyaracak olan işlemler yapmak. Bunu kimi zaman cihazlarla, kimi zaman enjeksiyonlarla yapıyoruz. Burada en önemli konu kimin hangisine ihtiyacı var? Doğru muayene, doğru tespit, doğru yönlendirme. İhtiyaca ve kişiye özel tedavi programı çıkarmak. Peki HİFU da aynı bildiğim kadarıyla, o da fokuslu ultrason. Arasındaki fark ne?
LİFU, HIFU'ya göre yeni bir teknoloji. Derinlik ayarı yapmamızı, daha lineer bir atış yapmamızı ve kolajen üretimini daha fazla tetiklememizi sağlıyor.
Tabii daha gelişmiş bir teknoloji ama noktasal atışı da aynı anda yapıyor. HİFU sadece noktasal atış yaparken LİFU hem noktasal hem lineer atış yapıyor. Bir de daha fazla başlığı var sanıyorum. Çok daha farklı dalga boylarında enerjiyi cildin farklı katmanlarına göndermeyi sağladığı için de farklı bölgelerde de güvenle kullanılabiliyor. Lineer atışın bir avantajı da süreyi kısaltıyor. Yani biz HIFU'yu yaparken daha uzun bir sürede yaparken bugün LİFU tedavisini 25-30 dakika içerisinde yapabilmekteyiz. Bu arada HIFU'yu belli bölgelere kullanamazken ama şimdi LIFU'yla alın bölgesi, kaşlar, kaş kaldırma yine kullanabiliyoruz. Artı olarak şakaklar, çene bölgesi rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bahsettiğin çok özel bir başlık vardı. Sirküler başlık. Onunla da ürün yedirebiliyoruz herhalde, değil mi? Peki bir de vücut başlıkları var. LIFU'yu yani yüzün yanı sıra yüzde gençleşme, natürel gençleşme isteyenler için, geleceğe yatırım yapmak isteyenler için çok yerinde bir tedavi. Ama vücutta da kullanılıyor. Hangi bölgelerde ve ne için?
Bir de cilt sarkması gerçekleşen bölgelerimiz var. Kol altı gibi, bacak içleri gibi, göbek çevresi ve basenler gibi bölgelerde ve diz üstünde de kullanabiliyoruz.
Diz kapağı kadınlarda evet çok önemli bir konu çünkü.
Evet.
Yani yaz da geldi, etekler de kısaldı. Bu bölgelerde çok çok anlamlı bir tedavi. Neyi sağlıyor burada? Hem sıkılaşma hem
Hem sıkılaşmayı sağlıyor, hem hücresel yenilenmeyi sağlıyor.
beraberinde lipolizle belki yapıldığında kombine edilip de yağlanmayı da azaltabiliyor.
Kombine edilebilir. Azaltabiliyor.
Peki kaş kaldırmada ya da çenede, gıdıda da spesifik olarak lifu çalışabilir miyiz?
Çalışılabilir. LİFU'nun HIFU'dan en büyük farklarından biri de bu. HIFU'da orta yüze çalışamazken LİFU'da hem çeneye, hem kaş kaldırmak için, hem şakaklarda hem de alın bölgesinde çalışabiliyoruz.
Rahatlıkla değil mi? Elimizi biraz daha güçlü kıldı sanki. Her iki tedavi de kombine tedavilere çok uygun bu arada. O nedenle kişinin ihtiyacına göre eklemek gereken işte gençlik aşıları, vitamin enjeksiyonları, toksin uygulamaları, hyaluronik asit enjeksiyonları da eklenebilir. Tamamen kişiye özel planlama yapmak gerekir. Çok teşekkür ediyorum. HIFU ve LİFU konusu gerçekten merak edilen bir konu çünkü. Neden, hangisi üstün, hangisi neye ne kadar cevap olabilir konusu. Artık sanıyorum sorular kalmamıştır. Sevgili Musa'cığım, kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Beni ilk kez takip etmeye başlayanlar, izleyenler için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.